ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
بل أحياء ولكن لا تشعرون. Ya Rabbel Alemin. Okumuş olduğumuz hatmi şerifleri ve şu anda okunan Kur'an-ı Kerim'i dergahında kabul ve karin eyle Ya Rabbi. Allah rızası için El Fatiha.
لقد جاءكم رسول.
Devletimiz, milli ve mukaddes değerlerimiz için şehadet şerbetleri içen cümle şehitlerimize rahmet eyle, makamlarını âli eyle, cümle gazilerimizin de ruhlarını şad eyle.
Değerli arkadaşlarım, mübarek Ramazan ayının sonuna geldik. Yarın inşallah mübarek Ramazan bayramını hep beraber idrak edeceğiz. Bu vesileyle aziz milletimizin, İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Başta İslam aleminin ve tüm insanlığın huzuruna vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Ve özellikle son dönemde İslam coğrafyasına yönelik adeta soykırımı andıracak ve soykırım niteliğinde olan İsrail'in Gazze'de ve Filistin'de yapmış olduğu bütün katliamları nefretle kınıyoruz. Değerli arkadaşlarım, özellikle vatandaşlarımızın bayram sevincinin yaşaması için valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz ve diğer kurumlarımızı her türlü tedbir alınmış. Bayram öncesinde özellikle ekonomik yoksulluk içinde bulunan vatandaşlarımızın her türlü ihtiyacına yönelik yoğun bir yardım faaliyeti gerçekleştirilmiştir.
Ayrıca yine vatandaşlarımızın memleketlerine, tatillere ve sevdiklerine kavuşmak üzere yollara çıktıklarını hepimiz biliyoruz. Bu vesileyle ilk günden itibaren trafik timlerimiz, emniyet ve jandarma birimlerimiz bütün yollarda gerekli trafik tedbirlerini almış bulunuyor. Bunun yanında gıda denetimleri başta olmak üzere yine vatandaşlarımızın ihtiyacı bulunan sorunlarla ilgili, konularla ilgili de tüm kurum ve kuruluşlarımız tedbirlerini aldı ve gerekli emir ve talimatlar da herkese iletilmiş bulunuyor. Bir kez daha bu bayramların birlik, beraberlik, kardeşlik ve dayanışma ruhu içinde yaşanması gerektiğine inanarak ve bunu dileyerek küskünlerin barıştığı, birlik, beraberlik ve kardeşliğimizin pekiştiği ve her geçen gün güçlendiğimiz bir bayram olsun temennisini bir kez daha iletmek istiyorum.